Merhaba sevgili arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Poster Notları videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda altıncı ünitemiz olan Etkinlik Vatandaşlık adlı ünitenin ikinci konu başlığını işleyeceğiz arkadaşlar. on üçüncü sayfayı açıyorsunuz. on üçüncü sayfada arkadaşlar Atatürk'ten milletimize armağan, Atatürk döneminde demokrasinin gelişmesi için yapılan çalışmalar adlı konu başlığını ele alacağız. Poster notunuz önünüzde açıksa videomuz başlıyor. Atatürk ve demokrasi konu başlığımızda arkadaşlar, Yeni Türk Devleti'nin kurucusu Atatürk aynı zamanda kurduğu devletin yönetim şeklinin cumhuriyet olması için çaba sarf ettiğini biliyoruz. Bir asker olan Atatürk askerlik hayatının başından itibaren söylemlerinde, eylemlerinde hep halkın iradesinin yönetime yansımasından yana tavır sergiledi arkadaşlar. Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu eşitlik, hürriyet, özgürlük ve halk egemenliği gibi kavramlarından etkilenen Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz altı yılında Şam'da Vatan ve Hürriyet adlı bir cemiyet kuracak arkadaşlar. Vatan ve Hürriyet adında bir cemiyet kuracak. bin dokuz yüz altıda Şam'daki görevi Mustafa Kemal'in ilk göreviydi arkadaşlar. İşte o ilk görev yerinde Vatan ve Hürriyet adlı bir cemiyet kurmuştur. Atatürk döneminde halk egemenliği ve demokrasi açısından yaşanan önemli gelişmelere bakacak olursak, Amasya Genelgesi'nde milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesinin yer alması Mustafa Kemal'in bakın milletin egemenliğine verdiği önemi görüyoruz, gösteriyor arkadaşlar. Milletin azim ve kararı demesi arkadaşlar milli egemenliktir. Genelde yine Sivas'ta halkın seçtiği delegelerden oluşan bir kongrenin toplanmasına karar verilmesi genelgede, bu da Mustafa Kemal'in milli egemenliğe verdiği önemi gösteriyor. Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır maddesinin kabul edilmesi yine milli iradeden bahseden bir Mustafa Kemal olduğunu gösteriyor bize. Ulusal bir kongre olan ve halkın seçmiş olduğu temsilcilerle Sivas Kongresi'nin toplanması ve kongrede kesinlikle Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeye hakim kılmak esastır maddesi yine kabul ediliyor. Erzurum Kongresi'nin bir kararı gibi aynı şekilde Sivas Kongresi'nde kabul ediliyor. Milli iradeden bahsedildiği için Mustafa Kemal Sivas Kongresi'nde de milli egemenliği vurgulamıştır. Yine aynı kongrede arkadaşlar İrade-i Milli adında bir gazete çıkarılmasına karar veriliyor. İşte çıkarılacak olan bu gazete arkadaşlar milli mücadelenin ilk gazetesi olacak. İsmi ne arkadaşlar? İrade-i Milliye. Yani milletin iradesi. Milli irade. Bakın gazetenin ismi bile Milli İrade'dir arkadaşlar. Mebusan Meclisi'nin açılması için çaba sarf edilmesi, Mebusan Meclisi Osmanlı'nın meclisiydi. Dolayısıyla bu meclisteki bulunan mebusları halk seçtiği için, millet seçtiği için milli iradeyi verdiği önem yine burada görülüyor Mustafa Kemal'in.
Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması milli egemenlik yolunda Mustafa Kemal'in attığı ilk önemli adımdı arkadaşlar. Milli egemenlik önündeki en büyük engel olan saltanatın kaldırılması. Şimdi saltanat tek kişi yönetiminin babadan oğula geçmesiydi. E, milli egemenlikle zıtlaşan, çelişen bir e, yönetim şekliydi. Dolayısıyla saltanatın kaldırılması milli egemenliğin yolun önünü büyük derecede açmıştır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi olan Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulması da Mustafa Kemal'in milli egemenlik yolunda, bakın çoğulculuk yolunda attığı adımlardan biridir. Cumhuriyetin ilan edilmesi, devletin yönetim şeklinin cumhuriyet olması, çok partili hayat denemelerin yaşanması, Kazım Karabekir, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Adnan Adıvar gibi isimlerin Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmaları, Fethi Okyar önderliğinde yine bin dokuz yüz otuz yılında Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması hep milli egemenlikle, demokrasiyle ilgili Atatürk dönemindeki gelişmelerdir arkadaşlar. Kadınlara bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerine katılma hakkı, bin dokuz yüz otuz üç yılında muhtar olma hakkı, yine bin dokuz yüz otuz dört yılında ise genel seçimlere katılıp milletvekili olma hakkı verilmiş. Dolayısıyla kadınlara da verilen seçme seçilme hakkı ile birlikte Mustafa Kemal bakın ne kadar önemsiyor milli egemenliği, bunu görüyoruz arkadaşlar. Atatürk'ün ölümünden sonra Türkiye'de demokratikleşme çalışmaları devam ediyor. bin dokuz yüz kırk altı yılından sonra ara verilen çok partili hayat denemeleri tekrar başlamıştır. bin dokuz yüz kırk altıda tekrar başlıyor çok partili hayat arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk altı yılında Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü liderliğinde Demokrat Parti kuruluyor arkadaşlar. Demokrat Parti kurulmuştur. Kurucularını tekrar söylüyoruz. Celal Bayar da vardır bunların arasında. Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü Demokrat Parti'yi kurmuşlardır. Böylelikle günümüze kadar devam eden çok partili hayat kesintisiz olarak başlamıştır diyebiliriz arkadaşlar. Örnek veya etkinliklere baktığımızda cümlelerde boş bırakılan yerlere ilgili kelimeleri yazalım hep beraber. Atatürk'ün teşvikiyle Fethi Okyar liderliğinde bin dokuz yüz otuz yılında bir parti kuruluyor arkadaşlar. O partinin ismi Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Serbest Cumhuriyet Fırkası Fethi Okyar tarafından kurulacak. Fakat bunun talimatını bir şekilde kim veriyor arkadaşlar? Tabii ki de Mustafa Kemal Atatürk kendisi veriyor. Milli mücadelenin ilk yayın organı olan, biraz önce söyledik, Sivas Kongresi sırasında çıkartılmıştı arkadaşlar. Hangi gazeteydi o? İrade-i Milliye Gazetesi. Bakın İrade-i Milliye Gazetesi'nin ismi milletin iradesi demek. Milli irade demek. Dolayısıyla milli mücadelenin ilk yayın organı olan İrade-i Milliye Gazetesi'ne adı verilirken halk iradesine vurgu yapılmıştır diyebiliriz. Üçüncü boşluğumuza bakıyoruz. Milli mücadele döneminde Nokta nokta kongresinde ilk defa milli kuvvetleri etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır kararı alınmış. İşte o kongre arkadaşlar Erzurum Kongresi'dir. Erzurum Kongresi'nde ilk defa milli kuvvetlerin daha güçlü olması, yani milli kuvvet, kuvvetlerden kastı Kuvayi Milliye'ydi arkadaşlar. Milli iradenin hakim olması esas alınmıştı. O da milli egemenliğin, milli iradenin ta kendisiydi. Dördüncü boşluğumuza bakacak olursak nokta nokta açılması ile milli egemenlik esasına göre bir meclis göreve başlamıştır diyor. Dolayısıyla o meclis hangi meclis arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile milli egemenlik esasına göre bir meclis göreve başlamış oldu. Beşinci etkinliğimize bakıyoruz, boşluğumuza bakıyoruz. Nokta nokta genelgesinde alınan milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle, kararı ile halk iradesine vurgu yapılmıştır. İşte o genelge hangi genelge arkadaşlar? Amasya Genelgesi. Dolayısıyla Amasya Genelgesi'nde alınan milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi. Bakın milletin azim ve kararı eşittir milli irade arkadaşlar. Altıncı boşluğumuza baktık. Kazım Karabekir liderliğinde kurulan nokta nokta fırkası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet fırkasıdır veya partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonra ikinci parti veya başka bir deyişle Türkiye'nin ilk muhalif partisi arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kim kurmuş? Kazım Karabekir ve arkadaşlar Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay gibi isimler bu partiyi kuruyorlar arkadaşlar. Yedinci boşluğumuza baktık. Milli egemenliğin en büyük engel olarak görülen nokta noktanın kaldırılmasıyla tek kişi hakimiyetine dayanan yönetim anlayışı son bulmuştur. Tek kişi hakimiyetinin babadan oğula geçtiği sistemi biz saltanat sistemi diyorduk arkadaşlar. İşte saltanatın kaldırılmasıyla arkadaşlar, saltanatın kaldırılmasıyla milli egemenliğin önündeki en büyük engel kalkmış oldu. Atatürk önderliğinde dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Türk Devleti'nin ilk partisi olan Mustafa Kemal'in de kurucusu olduğu Cumhuriyet Halk Fırkası kurulmuş arkadaşlar. Tarihine dikkat edin. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ne ilan ediliyor arkadaşlar? Hepinizin bildiği üzere Cumhuriyet ilan ediliyor. İşte Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte yeni Türk Devleti'nin yönetim şekli belli olmuştur. Yönetim şekli artık Türkiye Cumhuriyeti olacak. Değil mi? Türkiye Cumhuriyeti ismini yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde almıştır Türkiye Devleti.
Çoktan seçmeli sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Atatürk bin dokuz yüz otuz üç yılında yapmış olduğu bir konuşmasında Cumhuriyet rejimi demek demokrasi sistemiyle birlikte anlam bulan devlet şekli demektir. Biz Cumhuriyeti kurduk. O on yaşını doldururken demokrasinin bütün icapları sırası geldikçe tatbikata konulmalıdır. Yani uygulamaya konulmalıdır demiş Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk bu sözlerinde aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır diye soruyor. Demokrasi ve cumhuriyet sisteminin farklı olduğu. Arkadaşlar demokrasi ile cumhuriyet sistemi farklı mı? Değil. Dolayısıyla birlikte anlam bulduğunu vurgulamış zaten Mustafa Kemal. Rejimin demokrasi yönünden hala eksiklerin olduğu, o on yaşını doldururken demokrasinin bütün icapları sırası geldikçe uygulamaya konulmalıdır. Yani burada bir eksiklikten bahsediyor. Sırası geldikçe tamamlanmalıdır diyor. Dursun, muhtemelen cevabımız bu olacak arkadaşlar. Dünyadaki en ileri demokrasinin Türkiye'de olduğunu mu söylüyor Mustafa Kemal yukarıda? Tabii ki de hayır. Cumhuriyet sistemine ait tüm yeniliklerin kendisi tarafından hayata geçirildiğini mi söylemiş Mustafa Kemal? Tabii ki de hayır. Cevabımız Bursa olacak. Rejimin demokrasi yönünden hala eksiklikleri var. Sırası geldikçe tatbikata konulmalıdır diyor Mustafa Kemal Atatürk. Geçtik ikinci sorumuza. Bugünkü hükümetimiz, devlet örgütümüz doğrudan doğruya milletin kendi kendine ve kendiliğinden yaptığı bir devlet örgütü ve hükümettir ki onun adı Cumhuriyettir. Artık hükümet ile millet arasında geçmişteki ayrılık kalmamıştır. Hükümet millet, millet hükümettir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün sözüne göre yargılarından hangilerine ulaşılır diye sormuş. Cumhuriyet sistemi halk iradesini yansıtmaktadır. Evet, değil mi? Milletin kendi kendine diyor, kendiliğinden yaptığı bir devlet örgütü ve hükümettir diyor Cumhuriyet için. Dolayısıyla halk iradesini yansıtıyor. Geçmiş uygulamalarda halk ve yönetim ayrıdır. Bugünkü hükümetimiz, devlet örgütümüz doğrudan doğruya milletin kendi kendine ve kendiliğinden yaptığı bir devlet örgütüdür. Bakın onun adı Cumhuriyettir diyor. Şuraya dikkat edin. Artık hükümet ile millet arasında geçmişteki ayrılık kalmamıştır. Ha, demek ki geçmiş uygulamalarda halk ve yönetim ayrıymış arkadaşlar. Bunu da hepimiz biliyoruz Osmanlı yönetiminde. Dolayısıyla ikinci cümleyi de aldık. Yöneticiler halkın siyasi seçimlerine karar vermelidir. Bu olmaması gereken bir şey zaten. Mustafa Kemal'in yukarıda bundan bahsettiğini görmüyorum. Bahsetmesi de genel anlamda mümkün değildir zaten Mustafa Kemal. Yani yöneticiler halka baskı yaparak halkın siyasi görüşünü mü etkiliyor? Etkilememeli. Mustafa Kemal demokratik biriydi zaten. Üçüncü öncülü almayacağız. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Geldik üçüncü ve son sorumuza gençler.
Son sorumuza baktığımızda Atatürk döneminde kadın hakları ile ilgili yaşanan bazı gelişmeler verilmiş. bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerine seçme ve seçilme hakkı verilmiş, seçimlerine katılma hakkı verilmiş. otuz üç yılında köylerde muhtar olma ve ihtiyar meclisine katılma hakkı veriliyor kadınlara. bin dokuz yüz otuz dört yılında ise genel seçimde seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Yani milletvekilliği hakkı veriliyor Türk kadınına. Buna göre yaşanan bu gelişmelerin aşağıdaki durumlardan hangisine neden olduğu söylenemez diyor arkadaşlar. Yönetimde çok seslilik artmış mıdır? Evet, erkeklerin yanında kadınlar da seçimlere katılıyorsa dolayısıyla yönetimde çok seslilik artmıştır. Cinsiyetler arasında siyasi ayrımcılık ortadan kalkmış mı? Evet, kadınlar da erkekler gibi eşit hale gelmiş seçme seçilme konusunda. Demokrasi rejiminin daha kapsayıcı hale getirilmesine çalışılmış mı? Kadınların yönetime katılmasıyla daha kapsayıcı hale gelmiştir. Kadınların siyasette erkeklerden daha üstün hale getirilmesine bu yukarıda verilenlere göre ulaşılamaz. Öyle bir üstünlük zaten yok. Ne kadının erkeğe ne de erkeğin kadına siyasette üstünlüğü yoktur arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sosyal bilgiler poster notlarının e, altıncı ünitesinin ikinci konu başlığını işledik. Gördüğünüz gibi sayfa on üçte ikinci konu başlığımız Atatürk dönemindeki demokrasiden bahsettik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.